Fiat 500, cennetten gelen küçük dev. 1957'de İtalya'nın dar sokaklarında beliren Fiat 500, yalnızca bir araç değil, adeta halkın dualarına bir cevaptı. O dönemin devasa ve pahalı otomobillerinin yanında Fiat 500, mütevazı, sevimli ama bir o kadar da cesur bir başyapıttı. Küçük boyutlu olabilir ama ruhu dev gibiydi. Teknik olarak neler sunuyordu? İlk modeli NA 479 cm3, iki silindirli bir motorla çana geldi. 13 beygir gücündeki bu minik canavar saatte maksimum 85 km hıza ulaşıyordu. Bugün kulağa mütevazı gelebilir ama o yıllarda özellikle dar İtalyan sokaklarında bu hız adeta bir mucizeydi. Üstelik ortalama 4 litre yakıtla 100 kilometre yol yapabiliyordu. Yani hem cüzdana hem de doğaya dost bir araçtı. Peki bu kadar küçük bir araba nasıl bu kadar sevildi? Fiat 500 sadece 3 metre uzunluğundaydı. Yani park sorununu bir anda tarihe gömmüş gibiydi. Büyük araçların sıkışıp kaldığı dar yollarda Fiat 500 süzüle süzüle ilerliyordu. Az ama öz, felsefesinin dört teker üstünde hayat bulmuş haliydi. Rakiplerine göre nasıldı? Dönemin daha büyük ve güçlü araçlarına kıyasla Fiat 500 bir hız canavarı değildi. Ama o hız değil, pratiklik ve şıklık vaat ediyordu. Almanya'daki Volkswagen Beetle ya da İngiltere'nin Minisi gibi modellerle kıyaslandığında Fiat 500 İtalyan zarafetini minimal bir tasarımla birleştiren ikonik bir yıldızdı. Ve en önemlisi fiyatı o kadar uygundu ki bir devrim yaratarak halkın arabası oldu. Bugün Fiat 500'ün modern versiyonları nostaljik tasarımıyla teknolojiyi birleştiriyor. Elektrikli modelleriyle artık çevre dostu bir ikon haline geldi. Ama ne olursa olsun Fiat 500 her zaman basitliğin ve işlevselliğin mucizevi bir örneği olarak hatırlanacak. Fiat 500 otomobil dünyasının bir müjdesiydi. Küçük olabilir ama kalplerde bıraktığı etki var koskocaman.